Herkese selamlar dostlar. Ben Hasan, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bundan önce yaşlı ağaçlar arkadaşlar videosunu çektik tabi. Bu balık avı, şu an arkadaşlar bu balık avı videosu. Bu balık avı videosundan önce arkadaşlar yaşlı ağaçlar 200-300 senelik ağaçları çektik arkadaşlar. Onu tabi daha montaj aşamasında arkadaşlar. O atılmadan önce bu atılabilir. Çünkü o video bir yani YouTube attıktan sonra arkadaşlar video küçülmüş. Şimdi arkadaşlar şişeden oltamızı suya attık. Yani suda küçük balıklar da var arkadaşlar. Bu boyda Çin sazanları da var. Gelin bir çekelim, değil mi?
Aynen çekelim.
Suyu da göster. Az önce abi sen lavaboya gittiğinde ben burada baktığımda büyük balık gördüm hani. Ya şuradan şöyle gidiyoruz. Gidelim doğru. Balık var. Birinci parti çekelim mi?
Çekelim.
İçinde yok ama lan.
İçinde yok gibi.
Onu var ya, o sarı ipi de bağlayayım. Azıcık da şu ilerlere atayım bence.
Bence de.
Bunu çekelim. Ekmeğin yarısı boşa gitti zaten. İçinde yok değil mi?
Var.
Var mı?
Ben gördüm bir tane büyük vardı.
Aha. Bu zayıflardan mı?
Aynen.
Zayıflardan. Arkadaşlar bu balıklar arkadaşlar sazanın bir değişik modeli. <laughs> Üst kasası. <laughs> Yani bir değişik cins arkadaşlar bu. Yani bu akvaryumda beslenir ama maalesef salıyoruz yani, ölüyor çünkü. Attık. Azıcık da ileri atalım bence, değil mi?
Bence de.
Dur ben sarı ip alayım geleyim. Sen video durdur. Evet arkadaşlar, içine az daha ekmek ilave edeceğiz. Şu sarı ip. Sarıyı da bir bağlayalım değil mi? Ek yapalım, azıcık ileri atalım bence. Ve arkadaşlar sizler de hani yemeklik değil de yani bu küçük balıkları <laughs> yenmez. Hani fazla abartmadan arkadaşlar 5'er 6'şer tane işte tutup şeyde besleyebilirsiniz akvaryumunuzda. <laughs> Bir adamların sesi geliyormuş. <laughs> Çok sıkıntılı oldu ya. Bu niye böyle oldu? Azıcık bence ileri atayım ya. Şu. Değil mi?
Aynen.
Şimdi sıkılaştırayım. Şimdi yeşil bağlayayım. Arkadaşlar videoya destek olmayı unutmayınız. Hala kanalıma <laughs> abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Destekleriniz önemli. Tamam ya. Şöyle salayım ben bunu gene. Azıcık tabii şu azıcık ileri açayım değil mi?
Aynen.
Bir çıktı mı lan yoksa? Çıkmadı herhalde değil mi?
Çıkmadı.
Bence böyle daha iyi.
Yani.
Yani büyük gelme olasılığı daha çok olur. Arkadaşlar çekeceğimizde videoyu yeniden başlatırız. Şimdi durduralım. Ve arkadaşlar göletimiz de böyle arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada montlarımız, çadırımız, yağmur yağar diye arkadaşlar. Yağmur yağarsa hemen direkt çadırımızı kuracağız arkadaşlar. Kameram arkadaşlar kardeşim. Böyle arkadaşlar buraya geldik. Yani bundan önce arkadaşlar şu dağlık alanda bakın. Şu ormanlık alanda. Yani 200-300 yıllık ağaçları çektiydik. Şimdi arkadaşlar buraya geldik arabayla. Burada balık videosu çekeceğiz arkadaşlar. Çekerken arkadaşlar videoyu yeniden başlarız.
3.
Evet arkadaşlar şimdi ikinci parti çekiyoruz. Bakalım ne geldi. Bak, güneş vurdu mu çok belli oluyor bak bu. Bunlar küçük de. Bak. Sazan var orada da. Tabii gelirse. Hızlı çekmem lazım çünkü açık derinde.
Bir tane var.
Var mı? Sazan var. İyi sazan varmış bak. Ne küçük ama salacağız. Şuraya bir parmak oldu mu yani akvaryuma koyarız değil mi?
Aynen. Bir baş parmağı.
Bir baş parmak büyüklüğünde oldu mu arkadaşlar? Bu da arkadaşlar sazan. Bu da sazan yavrusu arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar geri salıyoruz. Şimdi bizim hedefimiz arkadaşlar bir parmak. Bence yine aynı yere salalım ya.
Aynen.
Bir geldiğimizde balık çok vardı. Videodan önce şey yaptığımızda.
Çoktu. Aynen.
Böyle ileri git işte. İleri atmayalım, içinde varsa bile kaçıyordur yani, değil mi?
Yani.
Şöyle dursun burada. Evet arkadaşlar, 3. parça çekerken videoyu yeniden başlatırız. Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce yani bizden önceki gelenler arkadaşlar direğe işten olta bağlamışlar zaten. Onun içine koyalım da belki. Uğruna gelir midir de. Yani bizim oltadan büyük balık çıkmaz belki bundan çıkar.
Yani.
İkincisine mi koyalım, birincisine mi? Birincisine mi koyalım, ikincisine mi koyalım?
İkinciye koy.
Değil mi? İkinci zaten ne biçim şey lan? Öyle açık gitsin öyle. Birazdan buna bakarız. Zaten balık gelirse kaçar zaten ya. O çok şey kesmişler. Şimdi ekip arkadaşımız arkadaşlar büyük olta almaya gidiyor. Biz arkadaşlar büyük balık vardı yani. O büyük balık olduğu için arkadaşlar. Yani biz buraya arkadaşlar küçük balık yani böyle bir parmak tutarız. Bilmem ne diye şey yaptık. Videoyu durdurduğumuzda zaten arkadaşlar bir daha büyük balık gördük. Hemen kameramanın arkasındaki arkadaşlar ekip arkadaşlarımıza söyledik, büyük balık tutup gelecekler arkadaşlar. Yağmurda mı çileniyor?
Hafiften çileniyor.
<clears throat> Gel istersen şeyi kuralım, çadır kurmaya başlayalım istersen.
Kuralım.
Yani hiç video durdurmadan arkadaşlar hemen çadır kuralım. Evet arkadaşlar, ekip arkadaşlarımız şu an gidiyor. Kameraman zoomla. Ekip arkadaşlarımız arkadaşlar büyük olta almaya gitti. Bir tane video harici arkadaşlar onları deneriz. Baktık çıkmazsa yani bu videoda arkadaşlar böyle olur. Arkadaşlar tekrar tekrar hatırlatıyorum. Halen de kanalıma abone değilsiniz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Ve arkadaşlar bomba gibi seyirler gelecek. Geçelim.
Başlat.
Evet arkadaşlar, şimdi 3. parti çekiyoruz. Ekip arkadaşlarımız arkadaşlar geliyormuş yani yaklaşmış. Tabi siz hani bu videoyu 10-15 dakika olarak izliyorsunuz ama yani şu an biz burada 2-2,5 saattir arkadaşlar buradayız. Hatta bulutu göster.
Yani arkadaşlar yağmur bile çilenmeye başladı yani. Biz bu üçüncü şeyi bir çekelim. Bayağı bir suda arkadaşlar. Yani yarım saat 45 dakikadır suda. Bir çekelim. Yavaş çekelim. Var içinde 3 tane.
Ama onlar cins model.
Yani bu sazan arkadaşlar. Bizim hedefimiz sazan. Oo, bayağı var lan. Oo. Kamerada gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Şu büyük bir şey bir tanesi de. Ölüyor ama bunlar. Beslenmiyor. Doğada olması lazım bunlar. Sazan olsa salmazdık bunu. Düşüyor ki. Nasıl kaçıyor elimden? Evet arkadaşlar. Şöyle. Yani arkadaşlar birkaç tanesi büyük de. Ama biz arkadaşlar sazan bekliyorduk yani. Bunlar sazan olmadığı için arkadaşlar bunları geri salıyoruz. Bir tane atalım. Arkadaşlar bu balık güzelmiş de. Tabi öldüğü için arkadaşlar bunu geri salıyoruz. Şimdi kamerayı durduralım. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ekip arkadaşlarımız geldi buraya. Büyük oltalar denedik arkadaşlar. Maalesef tutamadık. Orayı tabi video dışı çektik arkadaşlar. Video dışı çektik. Yani arkadaşlar hatırlarsanız bir iki saat önce arkadaşlar biz buraya büyük oltanın içine ekmek koyduk. Ona bakacağız. Var lan içinde. Çıktı mı? Var mı çıktı? Yok var. Var mı?
Var.
Hayret lan. Hem de iki tane mi var? İki tane var. İkisi de küçük ama.
Gene kameraya gösterelim, salalım.
Evet. Bunu arkadaşlar buradaydı zaten. Bunu hemen <laughs> yere geri salıyoruz. Arkadaşlar iki tane gene küçük lepistesimiz. Lepistes de herhalde değil mi? Sazanın bir değişik modeli. Lepistes de herhalde. Bu da arkadaşlar akvaryum balığı ama bunlar öldüğü için yere salıyoruz. Yere saldık. Ben şimdi videoyu durduralım. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar bu tarz videonun devamı için halen daha kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.